Evet, <clears throat> değerli izleyicilerimiz ve başta hocalarımız not alacaklar.
Hı.
Bakara suresinin yüz elli yedinci ayetine baktıkları zaman orada Cenab-ı Hak orada aleyhim salavatun min rabbikum ve rahmeh buyurur.
Evet. Salavatun.
Onlara Allah'tan bir takım destekler, salavat vardır ve rahmet vardırdır ayrıca.
Onlar, evet.
Salatla rahmet sözcüğünü birbirinden ayırır.
Hmm.
Bakın.
Hani o zaman izahında kulları olursa deniyordu.
Heh, evet.
Bak evet.
Bak bunu da herkes bir bilsin.
Hem salavat hem rahmet.
Evet. Aynı sözcük, yani aynı ayetin içerisine birbirine de hem o var hem o var diye her ikisinin anlamları, sözcükleri ayrı ayrı kullanır ve böylece salavatın rahmet olduğunu Cenab-ı Hak bizim gözümüze sokar.
Hmm. Aynı ayet içerisinde. Evet. Burada sigorta altına alınmış adeta değil mi? Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala tarafından.
Ha, tamam, tabii tabii. İşte zaten Kur'an-ı Kerim'in mesanelik ilkelerinin içerisinde hep bu vardır.
Evet.
Kur'an, Kur'an'ı kendisi tefsir eder. Ahsene tefsir deriz. Hmm. Onun için bütün yanlış anlamaların tümü Kur'an ile bertaraf edilir.
Evet.
Bir anlam, bir kavram senin önüne getirildiği zaman ona bir bakarsın. Ya Kur'an'dan onay alıyor mu, almıyor mu?
Tabii ki.
Yani şeye bakarsın, salavat sözcüğü Allah'tan olursa rahmet anlamına gelir mi, gelmez mi?
Ha, var mı öyle bir şey?
Ya Kur'an'a bir bakıyorsun, şeye, e, diyelim ki Bakara yüz elli yediye Cenab-ı Hak rahmet sözcüğünü salat sözcüğüyle ayrı ayrı zikretmiş.
Evet. Çok açık. Ayrı ayrı destekler ve rahmet diyor.
Ha, bunu unutmayalım.
Evet. Evet.
Ve böylece ayrı anlamlarda olduğunu bizim gözümüze sokmuştur.
Evet.
Ve böylece tahrifi engellemiştir.
Belgelenmiş. Evet.
Onun için herkes gözünü bir açmalıdır.